Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bozan'dan Kadir kardeşimizin motorunu bitirdik. Çalıştırdık. Videolarını da gösterdim size. Tabii çıkma yüz beş. Çıkma piston. Piston ona göre değil. Pistonda hatalar vardı. Sekman kanallarında boşluk vardı. O da tabii ses yapıyordu. Yarın bir gün sıkıntı çıkartır diye. Ben Kadir kardeşimize söyledim. Kadir'cim dedim, bu işin oluru T altı kardeşim. <clears throat> T altı Aircell yaparsak daha güzel olur. Tabii orijinal T altı. İspanyol arkadaşlar bu. Malum siteden aldık. Faturası da burada. Şimdi size de onunla da ilgili bir yorum var. O yorumla ilgili e, detayı da anlatacağım. Kadir kardeşim geç bakalım. Buyur. Hoş geldin.
Evet ustam. Hoş bulduk ustam.
Şimdi senin motorunu yaptık.
Evet.
Kazasız belasız güle güle kullan. Motorun bize geldiğinde neydi? Ne oldu kardeşim? Ee, bu abilerimize, kardeşlerimize de aydınlatıcı bir şeyler söylersen bu kardeşlerimiz de dinlesin. Motor yaptırmak isteyen kardeşlerimiz de güven içinde bize yaptırsın kardeşim. Buyur, seni dinliyoruz.
Ustam şimdi ilk motoru getirdiğimde motorumuzda şöyle bir sıkıntı vardı. Motor yerinden kalkmıyordu.
Evet.
Motor tırıldama yapıyordu. Sadece boş ses yapıyordu. Motor yürümüyordu.
Evet.
Şimdi denedik, ben bir tane daha silindir aldık. Piston ona göre uyumlu değildi. Motorun güzel sayış falan iyi değil, yerinde iyiydi. Ustam dedi T altı takarsak daha iyi olur, daha güzel olur, daha uzun ömürlü olur dedi.
Evet.
Biz ustamıza güvendik. T altı yaptık.
Allah razı olsun. Senden Allah razı olsun kardeşim.
Motorumuz çok güzel oldu. Ustam sağ olsun. Motorun sayışı, gaz yemesi on numara yani.
Şimdi biraz önce sözünü kestim Kadir'cim. Yukarıda kardeşimize çalıştırdım. En son cumartesi günü testleri yapmıştım. Kadir kardeşimiz geldi. Gel dedim, birlikte çalıştıralım. Sen de dedim bir bak, kompresörüne de bak. Saymasında, kompresöründe bir sıkıntı var mı kardeşim?
Vallahi ustam çok güzel olmuş. Eline emeğine sağlık. Kompresör yani dönmüyor diyecek şekilde var yani.
Allah razı olsun. Şimdi e, bu kardeşimize de faturası da burada. Geldi direkt de gösterdim aldığımız malzemeleri. Çıkan malzemeleri de kolun içine koydum. E, kendisi de gördü. Biz de dedim her şey şeffaf. Şimdi kardeş, teşekkür ederim Kadir'cim. Şimdi hemen kısa bir şeye geçeceğim arkadaşlar. Bu dün bir yorumda bir kardeşimiz demiş ki e, hani bazı videolarımda kaç para mal oldu diye çektiğim videolar var arkadaşlar. Bu videolarda biz her şeyi şeffaf gösteriyoruz. Bakın malum site. Gördüğünüz gibi isim vermiyoruz reklama girmesin diye. Oradan gören görür, ona bir şey diyemem. Şimdi burada silindirin tanesi, bakın biz Kadir'e dedik ki kardeşim bak tetikleyicinin arızalı, tetikleyiciyi değiştirdik. İç bobinini değiştirdik.
Buji başlığı, bobin, beyin, bunların hepsini sıfır aldık. Elektrik tesisatını elden geçirdik. Motorunu çiçek gibi yaptık bu kardeşimizin. Şimdi bu Kadir'in faturası. Bu senin faturan. Doğru mu Kadir?
Evet usta.
Heh.
Aynen.
Bak şimdi. Bu bir kardeşimiz İzmir'denmiş. İlin ismini de vereyim. Dün ben o yorumu gereksiz bulduğum için kaldırdım arkadaşlar. Bu kardeşimize diyorum ki şimdi o kardeşimiz bizi dinliyorsa. Bakın burada silindirin şöyle de gösteriyorum arkadaşlar. Ne kadar yazıyor? Şöyle görebiliyorsanız. Bakın bin altı yüz lira para yazıyor. Bu K D V hariç fiyatı. K D V oranı yüzde yirmi. Bakın faturalı her şey. Bu silindirin aha sitede burada dediğim gibi aldığımız her şeyi ben tüm müşterilerimize eski çıkan parçalarını da kolye koyuyorum. Her şeyini koyuyorum. Usta sen orada yazmış. Sen malzemeleri fazla söylüyorsun. Bizim burada bin üç yüz lira silindir. Kardeşim bu sitede o silindir, şu silindir bin dokuz yüz yirmi lira. Bilen bilir. Bakın bin altı yüz lira K D V hariç fiyatı. İşte faturası burada. yüzde yirmi K D V eklediğiniz zaman bin dokuz yüz yirmi lira yapar bu. Bakın K D V oranı aldığımız parçalar belli. Silindir, bobin ve tetikleyici. Kaç para yapmış arkadaşlar? bin yedi yüz otuz. üç yüz kırk altı lirada bakın. Şöyle gösteriyorum. üç yüz kırk altı lirada K D V'si toplamda iki bin yetmiş altı lira para yapmış arkadaşlar. Yani bu silindirin tanesi bin dokuz yüz yirmi lira. İşte o bin üç yüz lira diyor ya. İşte bakın arkadaşlar bin üç yüz liralık silindir burada. Çin. Daha sıfır ayarında. Bakın üstünde leke bile yok hemen hemen. Sekmanların olduğu yere bakın. Bir tane kararma yok. Buyurun. Gördünüz mü? Sıkışmış. Bakın. İzlere bakın. Ben o kardeşimize söylüyorum. Bu silindirin aynısını bana bin üç yüz liraya getir. yüz tane aldım. Hayırlı olsun. Allah şükür bizde parada da sıkıntı yok. Hem numaranı da yaz. Sana söylüyorum kardeşim. O bin üç yüz liraya sen fazla söylüyorsun falan demişsin ya. Oraya numaranı da yaz. Alacak kardeşlerimiz. Bakın Kadir genç bir kardeşimiz. Benden nereden baksan yirmi yaştan fazla ufak. Doğru mu? Kaç yaşındasın Kadir'ciğim?
Evet. on sekiz usta.
Daha on sekiz yaşında. Benim yaşım kırk dört. Yaklaşık bizden otuz dört yaş, otuzdan fazla yaş olarak ufak. Bu kardeşlerimiz de sebe-, sebeplensin. Bu kardeşimiz de turizmde çalışıyor Kuşadası'nda. Oradan alacağına bin dokuz yüz yirmi liraya senden alsınlar bin üç yüz liraya. Yaz da o kişilerden biz de alalım kardeşim. Öyle bir şey yok. Uyduruk yorumlar yapmayın arkadaşlar. Yani bu tarzda yorum yapan kardeşlerimiz ben engellerim. O yorumu kaldırdım. Şeffaf, her şey ortada. Bu kardeşimiz yazsın öyle bir şey varsa, bin üç yüz lira silindiri varsa ben yüz tane aldım kardeşim. Sen o satan kişinin de numarasını bırak oraya. Bu parçaları ucuz satan kişini de bırak. Aynı silindirden varsa beni ara. Artı ben sana o silindirden de bin üç yüz liradan aldığım zaman iki tane de hediyemdir. Bu da böyle. Arkadaşlar bu tarzda şeylere kanmayın. İşte kanarsanız işte bizim orada bin üç yüz lira. Bizim orada şu para. Aha sonu bu. Gördüğünüz gibi bu silindir çöp. Aha da pistonu.
Gördüğünüz gibi daha binememiş bile iki depoda silindir pert arkadaşlar, yani çöp. Hurdalığımı da gösterdim Kadir'e. Bak dedim ben bunu hurdalıktan çıkarttım. Kendi de gördü. Yani diyeceğim arkadaşlar, burada bu para, şurada şu para, öyle bir şey yok. Bakın bu orijinal, burada da yazıyor zaten. Silindir komple, şöyle gören görsün. kırk altı Peugeot orijinal, bakın. O R J yazıyor bakın gördüğünüz gibi. Aircel T altı ince sekman silindir. Isıttık, soğuttuk, çalıştırdık. Kadir kardeşimize de çalıştırdık. Elle bile çalıştırdık motorunu. Doğru muyuz kardeşim?
Ha, evet ustam.
En ufak saymada, bozmada veyahut da ısınınca herhangi bir değişiklik olmadı. Biz yaptığımız motorların arkasındayız arkadaşlar. Biz burada mesela Kadir genç bir kardeşimiz. Kimse ikinci masrafı yapsın istemiyor. Doğru muyuz Kadir'cim?
Aynen ustam.
Heh. Şimdi sen parayı Kadir de burada. Geç Kadir bakayım şuraya. Geç bakayım kardeşim. Şöyle biraz daha yanaş. Şimdi Kadir'cimiz genç bir kardeşimiz. Orada gidiyor. Turizmde çalışıyor. İşte üç beş kuruş kazanıp motorunu masraf ediyor.
Öyle ustam, aynen.
Ya şimdi bir silindir almış. Tabii ben ona alma demiştim ama bir silindir almış. Silindir çok güzel değil arkadaşlar. Benim içime sinmedi. Ben de dedim ki Kadir'e bu Kadir bu silindir olmaz. Piston onun değil. Pistonda boşluk var. Eski seri tamam yüz beş almış. Hevesi var bu kardeşimizin. Ama motorun en sağlıklısı bu. Usta dedi benim hayalim çift. Parasını biriktirdiği zaman çift yapacak. Ben de kendisine işçilikte güzelliğimi yapacağım söyledim de.
Evet ustam, Allah razı olsun.
Çünkü bana motor yaptıran kardeşlerime ben ikinci seferde güzellik, güzelliğimi yapıyorum. Dediğim gibi Kadir'cim o bizim aramızda.
Evet ustam valla.
Ben sana çifte işçiliğimi söyledim ne kadar olduğunu. Sana o parayı getiriyorsun. Sebeplen hevesin kırılmasın. Genç kardeşlerimize bize güzelliğimizi yapacağız arkadaşlar.
Öyle öyle.
Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi Kadir kardeşimizi göndereceğiz. Yanımıza kadar geldi. Aydın Bozdan'dan. Ee, motorunu birlikte de çalıştırdık. Kendisine de gösterdim. Şimdi gol diyeceğiz. Minibüse binecek, Bozan'a gidecek. Yani bu uydurma işte bizim burada bu silindir bin üç yüz lira, bin dört yüz lira varsa öyle kardeşim yazın yoruma. Tamam mı numaranızı? Ben yüz tane aldım. Hayırlı olsun diyelim. Siz de kanmayın arkadaşlar. Öyle bir şey yok. bin üç yüz liralık silindiri gösterdim size bu. Sonu da bu. Bir depo iki depo binemezsiniz. Ondan sonra bu hale gelir. Bu silindirlerde orijinal silindir alacaksınız arkadaşlar. Başınız ağrımayacak. Veyahut da Çin'in birinci kaliteli bazı silindirleri var. Mesela Mobilet'te e, söyleyebilirim. Rebecca Glardon. Kullandığım bir silindir gayet de güzel arkadaşlar. Bunu tercih edebilirsiniz. Belli başlı. Ama orijinal bir silindiri o paralara vermezler. Çin'i alırsınız. O da sizin yüzünüzü güldürmez. Olay bundan ibaret. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.